Merhaba arkadaşlar. Şimdi size dolaptan aldığım Arzum Okka Minio'yu tanıtacağım. Ben fişe takmıştım. Şimdi fişten çekiyorum. Şimdi bunu ilk aldığımda ben fişe taktım. Daha sonra içinde su kaynattım. Sonra baktım ki su kaynamadı. Allah Allah dedim. Acaba bu kaynatmıyor mu? Sonra kahvesini attım içerisine. Ondan sonra tekrar koydum. Bastım yine bu şekilde. Ondan sonra bir baktım yine kahve kaynamadı. Sonra böyle Trendyol'dan baktım, bir sürü araştırdım araştırdım, yorumlara baktım. Hepsi yok işte bozuktu, geri gönderdik, aletimiz bozuk, Arzum hiç iyi değil falan diye yorumlar vardı. Hepsi geri gönderdik diyordu. Sonra ben de az daha geri gönderecektim. Ama son bir kere deneme yaptım ve suyumu koydum. Daha sonra her zamanki gibi kullandığım kahve ölçüsünü, çok değil, normal bir şekilde. Çünkü bazı şeylerde yok ölçek kullanıyorlar. Ölçekte bir sürü kahve var, hiç gerek yok. Bir şekilde koydum. Koyduktan sonra hiç halka şey yapmaya da gerek yok. Şu şekilde karıştırdım. Daha sonra yerine yerleştirdim. Düğmeme bastım. Zaten görürsünüz siz kılavuzunda da bir dakika süresi var. Bir fincan kahvenin bir dakika süresi var. Bu bir dakika içerisinde kaynıyor. Kaynarken size sesini de dinleteceğim. Daha sonra tam böyle taşmaya yakın duruyor sensörü sayesinde. Ama bu ben ilk aldığımda bu olay gerçekleşmedi. Bu olayın ilk aldığımda gerçekleşmemesinin nedeni alet bana gelene kadar hani sallandığı için falan tam şeyi randıman alınmadı. Ama fişe takıp biraz bekleyeceksiniz. Birkaç kere bu kaynatmayı yaptıktan sonra alet kendine geliyor. Kendine geliyor ve normal pişirme yapmaya başlıyor. Kahvenizi çok güzel bir şekilde pişirme yapmaya başlıyor. Biraz sonra göreceksiniz. Evet, sesini dinletebilirim. Evet, görüyorsunuz nasıl kaynadığını. Kahvemin köpük köpük. Çok güzel. Çok az da atmıştım. Köpük köpük çok güzel bir kahve. Afiyet olsun.